Geçenlerde F1'de geçmişten günümüze kadar kullanılan güvenlik araçlarından bahsetmiştim. Şimdilerde ise Formula 1 pistlerinde görebileceğimiz iki çeşit güvenlik aracı var. Aston Martin Vantage ve yenilenmiş Mercedes AMG GT Black Series. Maylenlerin bu iki oyuncağının da pist üstünde harika göründüğünü söylememiz yanlış olmaz. Mercedes'in kırmızı tonu pistte doğrudan göze batıyor. Aston Martin'in ikonik British Racing Green renginin de kendine has bir havası var. Sezon başında güvenlik araçları ile ilgili bazı tartışmalar olmuştu. Verstappen Aston Martin Vantage için güvenlik aracı çok yavaş gidiyor, adeta kaplumbağa gibi, inanılmaz demişti. Ferrari ve Mercedes pilotlarından da benzer tonda sesler yükselmeye başlayınca FIA konuyla ilgili Aston Martin aracının standartları karşıladığını açıklamıştı. Ama araçların verilerine bir göz attığımız zaman bariz performans farkları olduğunu görüyoruz. Mercedes AMG GT Black Series 4 litre Twin Turbo V8 motor kullanırken Aston Martin Vantage ise 4 litre Turbo V8 kullanıyor. Bu turbo farkıyla beraber Mercedes aracı 730 beygir güç üretirken Aston Martin ise 528 beygirde kalmış. 0-100 süreleri kıyaslandığında 3,5 saniye civarında birbirine yakın sonuçlar var. Ama bu iki araç arasındaki asıl fark ortaya çıkan yere basma kuvvetiyle alakalı. Mercedes'in ibresi 200'ü gördüğünde 249 kilogramlık bir yere basma kuvveti üretiyor. 250'de ise bu sayı 400 kilograma kadar çıkıyor. Aston Martin'in 200 yaparken ürettiği yere basma gücü ise 155 kilogram. Bu %60'dan fazla bir yere basma gücü kaybı demek. Bu iki aracın performansını pist üstünde merak ettiğim için onları yarıştırmak istedim. Elimden gelen en iyi imkan bir simülasyon oyununda bu iki aracın performansını test etmekti. Yapay zekayı en üst seviyeye getirerek ona bir Aston Martin Vantage verdim. Ben ise AMG GT Black Series kullandım. Bu araçlar arasındaki performans farkı öyle büyük ki Mercedes henüz ilk sektörün sonunda farkı 2 saniyenin üstüne çıkarmayı başardı. Şunu da söylemeliyim, muhtemelen aracın çok daha fazla potansiyeli vardır. Çünkü yapay zeka eşit araçlarla beni çiğ çiğ yer. Aston Martin'e aldığım senaryodan bahsetmiyorum bile. Zaten Maylender'in tercihinin de Mercedes olduğu açık. Aracı kullandıktan sonra şunları söyledi. Zaten son derece üst seviyede olan geçen yılki Mercedes güvenlik aracına kıyasla Black Series gerçekten büyük bir adım. Aston Martin ve Mercedes'i karşılaştırabileceğimiz bir diğer noktada medikal müdahale araçları. Mercedes GT63 639 beygir güç üretirken Aston Martin DBX ise 542 beygir güç üretiyor. Aston Martin'in medikal aracının güvenlik aracından daha fazla beygir üretmesine şaşıranlar olabilir. Ama şöyle bir gerçek var ki daha çok beygir, daha çok sportiflik değildir. DBX modeli SUV sınıfına ait bir araç. Piste uygunluk açısından Vantage modelinin çok daha gerisinde.
Mercedes GT63'ün 0-100 süresi 3.2 saniye iken Aston Martin'de bu rakam 4.5 saniyede kalıyor. Bu iki aracı karşılaştırdığımızda da Mercedes tıbbi müdahale aracının daha üstün olduğunu net bir biçimde görebiliyoruz. Ama bu iki aracın farklı sınıflara ait araçlar olduğunu unutmamak gerek. Medikal araçların temel görevi olay yerine en hızlı şekilde ulaşıp en konforlu müdahaleyi yapmak. Şimdiye kadar bu iki aracın da sınıfta kaldığını görmedik. Aston Martin'in oyuna katılmasıyla beraber araçların kozmetik güzelliği ve performansları başka bir noktaya taşındı. Bu süreçte Mercedes de her iki aracını birden güncelledi. Artık güvenlik aracı ve medikal aracın bulunduğu noktada reklam açısından farklı bir lige dönüşüyor. Gelecekte farklı markaların araçlarını da burada görmemiz mümkün. Özellikle spora katılmayı planlayan Porsche ve Audi gibi üreticiler bu noktada var olmak isteyeceklerdir.